Aslında güzel bir konuya değindi. Şimdi tabii ki ya zor maçlar oynuyoruz, ağır sezonlar geçiyor, şampiyonluklar, işte maalesef bazı açıklamalar, bunların böyle maçtan sonraki adrenalinle bazen de ertesi günü pişman olduğumuz açıklamalar da olabiliyor. Yani keşke söylemeseydik. Ya tabii ki bir yerde bir şeylerin de söylenmesi gerekiyor diye düşünüyorum bazı isimlerin. Ama sporcu olarak ben hiçbir zaman hiçbir kulüple polemiğe girmeyi hiçbir zaman sevmedim. Ama bunlar tabii ki o anki evet, olmuştur, olmadı demiyorum ama kesinlikle yani bunlar maalesef söyleniyor ama benim hiçbir zaman hiç kimseyle, diğer takımlarla hiçbir zaman bir düşmanlığım.
O işte stresle ve heyecanla olan şeyler, evet.
Ben sonuçta Türk milli takım oyuncusuyum.
Senin net...
Ben sadece yani başarımla, oynadığım oyunla anılmak istiyorum. Yani o açıklama yaptım, bir tarafa yarandım, bir tarafa bana düşman oldu. Bunlar benim için hiç önemli değil.
Yok.
Aynen, yani benim zaten tuttuğum takım, camiam, her şeyim belli ama bütün takımlara tabii ki her zaman söylüyorum, oyunculara hep arkadaşlarımız var. Saygı duyuyorum. Kimseye o yüzden kötü bir şey veya yanlış anlaşılır bir şey söylemek istemedim. Şimdi buradan da bu konu açılmışken gerçekten bunu da söylemek istedim. Çünkü orada bir Euroleague kupası kaldırdık.
Evet doğru.
Türkiye'yi gururlandırdık.
Çok büyük bir gurur tabii.
Evet, herkesin sevindiği ama dediğimiz gibi işte maç sonu adrenalin, o sevinç, ortamın da gerginliği maalesef ülkedeki.
Tabii tabii doğru doğru doğru.
Yani bunlar biraz etken.
Oluyor.